Mücadelenin ikinci yarısıyla birlikte karşınızdayız. İlk yarısı takımımızın 4-3 üstünlüğüyle tamamlandı. Dakikalar içerisinde ikinci yarı başlayacak.
Daha oturmadım ya.
Mücadelenin ikinci yarısı şimdi başlıyor. İkinci yarıya takımımız başlıyor. Bir gürültüden dolayı oyun tekrar bir duraklatıldı. Sultan 4'ten atışını gerçekleştirecek. Sultan 4'ten atışını gerçekleştirdi ve 1'de 1. 4'ten 2 attığı top golle sonuçlanıyor.
Aferin Sultan.
Takımımız 5-3 öne geçiyor. Birden atışını gerçekleştirdi. 5'ten atışını gerçekleştirdi. 5'e top Sultan'da kaldı. Sultan tekrar aynı yere bir atış gerçekleştirdi. Top yine aynı şekilde köşeden ağlarla buluşuyor. 6-3.
5'ten atışını gerçekleştiren top. 2 numarada Buse aldı topu. Buse atışını gerçekleştiriyor. 3 numarada Buse. Buse 3'ten atışını gerçekleştirdi. Top 4 numaradaki 4 numara orta oyuncu kontrol ediyor. Orta oyuncu atışını gerçekleştirdi. 3'ten 1'e gönderilen top out. Sultan 2'den atışını gerçekleştirecek bu sefer. Sultan atışını gerçekleştirdi. Sultan ve ikinci yarıya harika bir başlangıç yapıyor Sultan'la takımımız. Sultan'ın attığı 3 gol, 3'ü de 3 top, 3'ü de gol oluyor. Ve mücadele 7-3. Mihriban topu kontrol etti. Of. Mihriban'dan
Hocam ne oldu?
Koluna çarptı, bileğine, eline çarptı top. Dönmüş olabilir. Parmağı dönmüş olabilir.
Mihriban için talihsiz bir sakatlık. Oyuna hakemler dahi fark etmedi. Orçun abi timeout alarak, Orçun Hoca timeout alarak kendisi müdahale ediyor. Bir zorunlu bir oyuncu değişikliği takımımızda. Melek oyuna girecek sanırsam. Takımımızda şanssız bir durum maalesef. Sadece bizim takımımız için değil, hiçbir takımlar için böyle şeylerin olmasını istemeyiz ama sahalarda olabilen durumlar. Takımımız ikinci yarıya oyun anlamında harika bir başlangıç yaptı. 1 dakika 13 saniyede 3 gol bulduk ama maalesef Mihriban'ın talihsiz sakatlığı.
Hocam adam sakatlanmış, sen ne konuşuyorsun? Git git şuradan ya. Adam sakatlandı ya. Abi benim oyuncum sakatlandı. Ne yapayım? Müsaade etmediler.
Maçımız tekrar hareketlendi, devam ediyor. Maalesef istenmeyen olaylar. Tribünler boşaltıldı. Ve takımımız bir gol daha buluyor ve 8-3 öne geçiyoruz. Sultan cidden ikinci yarıya harika bir başlangıç yaptı. Şu an takımımız 8-3 üstün durumda. Yeditepe takımında atılan topu Buse kontrol etti. Buse atışını gerçekleştirecek Buse. Pardon, özür diliyorum, Sultan'a verdi Buse. Sultan atışını gerçekleştiriyor. Yine güzel bir atış. Sultan, Sultan son anda 5 numaradaki oyuncu topu kontrol etti.
Şu an oyun tekrar durdu. Mihriban'ın durumunu cidden merak ediyoruz. Ne durumdadır, ne durumda değildir bilmiyoruz. Yeditepe takımı 3 numaralı bölgeden atışını gerçekleştirdi ve 1 numaradan top ağlarla buluştu. Takımımız şu an 7-4 üstün durumda. 8-4 üstün durumda, özür diliyorum. Maçın sona ermesine 10 dakika 10 saniye var. Sultan 2'den atışını gerçekleştirdi. 2'den 5'e güzel bir atış. 5 numaralı oyuncu topu kontrol ediyor. 5'ten 3'e gelen topu Buse kontrol etti. Buse ileriye giden topa yetişemedi ve top ball over'a çıkıyor. <laughs> Buse tekrar dönüyor. Buse, pardon özür diliyorum. 3 numaralı oyuncu atışını gerçekleştirdi. Top Buse'de kaldı. Buse topu Sultan'a verdi. Sultan 4 numarada oradan atışını gerçekleştirecek Sultan. 4'ten 4'e gönderdiği top. Orta oyuncunun sektirdiği topu 1 numaralı, 5 numaralı oyuncu blok out'a çeliyor. 5'ten 5'e gelen top out'ta sonuçlanıyor. Buse atışını gerçekleştirdi. 3'ten 3'e giden topu orta oyuncu rahatlıkla kontrol etti. Orta oyuncu hızlı bir şekilde oyunu hareketlendirdi. Top 1 numaralı bölgeden out'a çıktı. Sultan 2'den çok güzel bir top attı 1'e, 5'e ama topu son anda blok out'a çeldi oyuncu. 5 numaralı bölgedeki oyuncu atışını gerçekleştiriyor şu an. Sultan topu rahatlıkla kontrol etti. 5'ten atışını gerçekleştirecek Sultan. Sultan 5'ten 2'ye güzel bir yüksek sekme ve top ağlarda gol. İkinci yarıda Sultan cidden çok güzel goller attı takım adına, kendi adına. Harika bir mücadele. Cidden heyecanlı bir mücadele. 9-4. Sultan'ın attığı 9 golle takımımız 9-4 üstün durumda. Maalesef maçta zaman zaman gerginliklerin olduğu bir maç oldu. Tribünlerde, saha içerisinde, antrenörler arasında. Şu anda bu arada time out alındı. Gergin bir müsabaka oldu. Mücadele oluyor. Şu an devam ediyor. Tribünler boşaltıldı söylediğim gibi.
Mücadele tekrar hareketlenecek. Maçın sona ermesine 8 dakika 42 saniye var ve takımımız 9-4 üstün durumda. 3 numaralı oyuncu atışını gerçekleştirdi. Topu bu 1 numaralı oyuncumuz kontrol etti. Attı. Gülistan. Melek, özür diliyorum. Meleğe gelen top out'a çıkıyor. Sultan gitti, topu aldı. Sultan 2 numarada. Sultan 1 numaradan atışını gerçekleştirdi. Top out'a gidiyor. Yeditepe takımında bir oyuncu değişikliği. Sağ kanat oyuncusu çıkıyor. Müsabakanın sona ermesine 8 dakika 18 saniye var. Takımımız 9-4. <coughs> Oyunu koparmış durumda şu an. <laughs> Mücadele tekrar hareketleniyor. 5 numaralı bölgedeki oyuncu değişikliği Yeditepe'de 1'den 5'e gönderilmek istenen top out'la sonuçlandı. Sultan 4 numaradan atışını gerçekleştiriyor. Sultan 4'ten 2'ye gönderdiği top 2 numaralı oyuncunun üzerinde kalıyor. Az daha sekse top üstünden gol olacakken birden 1'e gönderilen top out. 7 dakika 58 saniye var. 9-4 öndeyiz. Sultan atışını gerçekleştirdi. Sultan son anda direkten out'a gidiyor top. 1'den 5 attığı top out'ta sonuçlanıyor direkle. Birden atışını ve inanılmaz bir şey. Elinden düşen top ağlarla buluşuyor. Kendi kalesine gol atıyor. 14 üstün durumdayız şu an.
Bir numaralı oyuncu, 5 numaradaki oyuncu atışını attı. Top Buse'de kaldı. Buse topu Sultan'a verdi. Sultan 4'te. Sultan 4'ten atışını gerçekleştirdi. 3 numaranın ayaklarından seken top ağlarla buluşuyor ve top maç 11'e 4. Buse topu 10 saniye olmak üzereyken Orçun hocamız bir timeout alıyor. Mücadelenin sona ermesine 7 dakika 44 saniye var. Takımımız 11'e 4 üstün durumda. Teknik bir mola, taktik bir mola, 10 saniye olmasın diye alınan bir mola. Ya erken atış yapılacak ya da düdükle birlikte atılacak bir top. Sultan'dan hızlı bir atış. Birden 5'e gönderdiği top. 5 numaralı oyuncu da kaldı. Sultan <laughs> son anda topu blok out'a çeliyor. 11-4 üstün durumdayız. Maçı koparttık. Zaman zaman gergin anların yaşandığı maçta şu an 11-4 üstün durumdayız. Sultan 3 numaradan atışını gerçekleştirdi. 2 numaraya orta oyuncunun ayaklarından seken top yine ağlarla buluştu. 12-4. Takımımız teknik galibiyete çok yakın. Mücadelenin sona ermesine 6 dakika 50 saniye var. Ama Yeditepe takımına rakibimiz bir parantez açmak lazım. Cidden Sultan'ın atışlarına karşı özellikle orta oyuncusu çok iyi mücadelede bulundu. Mücadele etti. Oyundan koptuktan sonra, düştükten sonra fiziki anlamda, kondisyon anlamında oyundan düştükten sonra oyunu koparttık ve aynı şekilde olan bir gol 13'e 4. Ben rakibimizi tebrik ediyorum. Canla başla mücadele ettiler. Kendi adıma, kendi takımımızı da tebrik ediyorum. Şu an gruptaki 4. maçımız. İlk 3 maçımızı 10 fark kazanmıştık. Bu maçı da 10 fark kazanmamıza ramak kala. Şu an 13'e 4. 9 farklı üstün durumdayız. Ekibimize, cidden rakibimize, kendi takımımıza tebrik ediyorum. Bize böyle güzel, heyecanlı bir mücadele izlettikleri için.
Şu an Sultan'da top. Sultan 4 numarada. Sultan atışını gerçekleştirdi. 4'ten 4 ve 4'ten 1'e top ağlarla buluşuyor. Maçı takımımız 14'e 4 galibiyetle tamamlıyor. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.